İyi pazarlar sevgili izleyiciler, her açıdana hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi bu haftada Türkiye için çok önemli olaylar ve tartışmalarla dolu geçti. Tabii her ülke böyle değil. Huzurla yaşayan, önemsiz sorunlarla uğraşan çok sayıda ülke var ama ne yazık ki coğrafi konumundan iç ve dış politika hatalarına kadar birçok nedenle Türkiye sıkıntıdan kurtulamıyor. Önce Aktütün sınır karakolumuza, sonra Diyarbakır'da bir polis aracına yapılan terör saldırıları, verdiğimiz şehitler geçen hafta sonundan bugüne kadar hepimizi üzdü, gündemimizi meşgul etti. Dün buna İstanbul'da Şişli'ye yakın bir semt olan Ok Meydanı'nda terör örgütünün Molotof kokteylli saldırılarının ve yine Şişli'de dokuz kilo patlayıcıyla yakalanan kadın teröristin eklenmesi, terörün yalnız Güneydoğu'yla sınırlı kalmadığını, büyük şehirlerin de hedef olduğunu bize bir kez daha anlattı. Bir yanda çok ciddi bir terör sorunuyla karşı karşıyayken, diğer yanda yine çok ciddi yolsuzluk ve ekonomik kriz soruları cevaplanmayı bekliyor. Deniz Feneri bağış skandalının Türkiye ayağı ile ilgili dava dosyası Almanya'dan nedense birkaç haftalık gecikmeyle daha yeni istendi. Almanya'da Sol Parti Federal, Federal Meclise bu yolsuzlukla ilgili soru önergesi verirken, Alman yargısı Türkiye dosyayı istememekte direnirse biz göndereceğiz derken, Türkiye Büyük Millet Meclisi bu olayı neden önemsemez görünüyor? Bu sorunun öncelikle cevaplanması lazım. Bu arada A K P Genel Başkan Yardımcısı Dengir Mir Fırat'ın ortağı olduğu Menas şirketiyle ilgili iddialar, C H P Grup Başkan Vekili Kemal, Kemal Kılıçdaroğlu'nun Cuma günü açıkladığı son belgelerle daha da önem kazandı. Bugün terör, yolsuzluk ve ekonomik kriz korkusu ile ilgili gerçekleri en net, en açık haliyle bu konularda en bilgili isimlerden dinleyeceksiniz. Her açıdanın bugünkü konukları Güneydoğu'da yıllarca terörle mücadele etmiş olan emekli Tümgeneral ve Hak ve Eşitlik Partisi Genel Başkanı Osman Pamukoğlu, C H P Grup Başkan Vekili Kemal Kılıçdaroğlu, A K P yirmi ikinci dönem Amasya Milletvekili Hamza Albayrak ve Vatan Gazetesi yazarı ekonomist Yiğit Bulut. Hepiniz hoş geldiniz. Önce e, Sayın Pamukoğlu'yla e, başlayalım e, sorularımıza, e, terörle ilgili sorularımıza. Efendim, emrinizdeki askerler sizin için e, efsane komutan diyorlar. Bunu e, ben kendi kulaklarımla duydum. Çünkü e, bizim gazetemizde de Ulaştırma Müdürümüz Fatih Bey sizin e, emrinizde çalışan askerlerden biriymiş ve dedi ki cesareti ordu içinde bir efsaneydi dedi Osman Pamukoğlu'nun. Onun için hepimiz dikkatle izliyoruz. Hele şimdi yeni kurduğu partiyi de e, sabırsızlıkla bekliyoruz dediler. Şimdi terör sorununu sizin kadar iyi bilen az insan var Türkiye'de. Bu Aktütün sınır karakoluna yapılan saldırıdan sonra terörün arkası kesilmedi ve e, şehirlere de e, sıçradığı görüldü. Diyarbakır'da polis otosuna yapılan saldırıda beş şehit verdik. Arkasından İstanbul'da canlı bomba bir kadın terörist yakalandı. E, ve Ok Meydanı'nda olaylar oldu P K K ile ilgili. Şimdi e, bütün polis alarmda ülke çapında.
Bu arada örgütün fazla gücünün kalmadığı ve dikkatle e, izlendiği söylenirken, tabii bu terör saldırılarının nasıl böyle birdenbire baskın hale geldiği de e, tartışılıyor basında. E, bunu size soralım. Sizce neredeyse bittiği söylenen bir örgüt şu anda neyi anlatmaya çalışıyor ki? Önce Aktütün saldırısı, arkadan da bu şehirlerdeki eylemler geldi.
Örgütün e, bitti, e, ki, bel kemiği kırıldı, işte sonu geldi gibi e, söylemlerin hiçbiri doğruyu yansıtmıyor. Bunu söyleyenler e, kendilerini avutuyor, halkı da uyutuyor. Örgütün şu anda e, bilinen beş bin kadar silahlı kadrosu var. Böyle bir mücadele tarzında bu beş bin kişi çok yüksek bir e, sayıdır. Ve örgüt Dicle'nin doğusunda yerel yönetimlerden ölçüsünün kimsenin tahmin edemediği kadar destek alıyor. Örgütün e, biraz önce belirttiğiniz hem kırsalda hem kentte eyleme geçmesinin kararının ilginçtir. Üzerine gidilememesi veya e, müdahale edilememesi yönünden ilginçtir. E, onuncu kongresini her dört yılda yapar bu kongreyi. Kandil Dağı'na toplanıp günlerce yurt dışından ve yurt içinden gelen onların lider kadrolarının e, müştereken aldığı bir karar uygulaması. Buradan şu çıkıyor. Ağustos'un ikinci yarısından itibaren ve Eylül'de onuncu kongresini yapan örgüt, ki bu Kandil'de yapılmaktadır. İşte oraya gidişler kontrol edilmektedir. Güya biz Kandil'e bir takım etkiler yaratmak üzerindeyiz. Hiçbir şey yaratmadığımız ortadadır. onuncu kongrede alınan karar şudur. Net ve açık. Eylemlerin dozajı artırılacak hem kırsalda hem de kentlerde. Ee, Aktütün kırsal örneğidir. Diyarbakır ve biraz önce belirttiğiniz yerlerde kent örnekleridir. Örgüt e, gücünde şu anda eksilme, e, düşme, zayıflama gibi bir şey söz konusu olmadığı, yarattığı sonuçlardan bellidir. Hayat sonuçtur. Herkes sonuçlardan ders alır.
Peki biz hepimiz çok memnun olduk. Ordu Kuzey Irak'a bir e, operasyon yaptı e, geçen sene. E, yani bu yıl içinde ve e, sonra da sanki temizlenmiş gibi, neredeyse bir daha böyle bir şey yapılamayacakmış gibi büyük bir mutluluk duyduk biz. Ama siz belediyelerin büyük destek verdiğini söylüyorsunuz. Yani bu iş sadece dışarıda değil, içeriden de destek alıyor diyorsunuz zannediyorum, değil mi efendim?
Öyle.
Evet, içeriden de büyük destek alıyor diyorsunuz ve bu önlenemediği takdirde tabii e, Kuzey Irak'ı ne kadar halletsek de e, yurt içindeki durumu halledememiş olacağız.
Öyle olmasa zaten evet. Kuzey Irak'ı e, Halledemediniz ki. Kuzey Irak'ta halledilmiş bir şey yok.
Peki o operasyonda ne yapılmış oldu?
O operasyon e, orada yedi sekiz tane kamp vardır. O operasyon sadece bir kampa yapılan operasyondur. En küçük operasyondur. Bize en küçük kamptır ve bize en yakın olan kamptır.
Peki bizim askerlerimize yazık değil mi? Karda biz gördük sırtlarında böyle ağır yüklerle işte dizlerine kadar gelen karda yürüdüler, gittiler, bunu yaptılar. O zaman madem ki en küçük kamptır ve diğerleri orada durmaktadır. Bu nedir o zaman Sayın Pamukoğlu? Yani biz boşuna mı seviniyoruz o zaman? Girmişken neden diğer kampları da temizlemiyorlar?
E, e,
Yani şurada görüyoruz e, neredeyse bir düzenli bir ordu gibi bu örgüt çalışmakta ve eğitmekte insanlarını. Buna nasıl izin veriliyor?
efendim bu siyasi bir meseledir. Askeri mesele onun alt katıdır. Yani daha tabanda bir şeydir. Yani bir kalem, bir alt kalemidir. Mesele şudur. O toprakları işgal eden bir devlet var. Adı Amerika Birleşik Devletleri. Bunun merkezde kurdurduğu bir kukla hükümet var. Ve gene e, bu sistem içerisinde kuzeyde Kürtlerin yoğun yaşadığı yerde de var edilmiş olan adı Özerk Kürt e, bölgesi diye geçen, başında da başkan olan biri var. Bu üçlü sistem, üçlü sistem bir mutabakat halinde çalışıyor.
Bu Barzani mi başındaki?
Bu üçlü Barzani, üçlü sistem bir irade ortaya koymadan, efendim ben o bölgeyi, dağları, vadileri, işte efendim geçitleri, gedikleri kontrol edemiyorum gibi anlamsız laflar söylediği sürece bu karakollarda, şehirlerdeki bu iş bitmez.
Evet.
Madem o bölgenin sorumlusudur, Barzani, Talabani sorumlusudur. Birisi gerçi Cumhurbaşkanı görünüyor.
Hı.
Efendim ben kontrol edemiyorum, hakim olamıyorum, üstünden gelemiyorum falan söyleyemez.
Evet.
Oraları temizleyeceksiniz. Oraları temizleyemiyorsanız siz devletsiniz. Devletsiniz. Bağımsız bir devletseniz, başı dik bir devletseniz yapılacak şey şudur. Onun ben baş edemediğim yerlerin tümüne girilir. O kamplara ki en geride olan Kandil'de liderleri dahil hepsi gelinir. Bu mesele önce siyasi irade olarak bakacaksınız. Terörle mücadelenin bir numarası siyasi iradedir. Sonra silahlı kısmı gelir. Silahlı kısmı içerisinde de önce istihbarat, çok güçlü istihbarat, yani sıfır noksanlığıyla istihbarat ve arkadan da güçlü, bana uygun bu terör, yani bu mücadele uygun örgütler gerektirir. Eylem örgütleri gerektirir.
Hı. Evet, yani e, biz e, Talabani ile böyle e, kardeş ilişkilerine falan girerken Talabani aslında son derece samimiyetsiz hareket ediyor. Bunu kendi toprakları içerisinde Amerika ile anlaşarak halledebilecekken bu halledilmiyor. O zaman diyorsunuz ki yani biz Kuzey Irak'a ne kadar girersek girelim bu siyasi olarak çözüme ulaştırılmadıkça e, bunun e, çözüm bulması mümkün değil.
Siyasi olarak çözüm şu anlamda. Siyasi derken o bölgenin sorumluları var.
Yani bu bölgenin sorumlusu benim.
Evet.
Burayı ben yönetiyorum. Buraya ben hakimim diyor. Yani bir benim bir gücüm var diyor.
Tabii Amerika, Amerika'da var bu, burada.
Gücüm var diyor. Şimdi burada Amerika ağırlığını ortaya koymadan, bu terör örgütü burada bitecek demeden bunu hiç kimse bitiremez.
Evet.
Yani biz zorlanırız. Amerika'yla da bir takım meseleleri konuşmamız lazım. Bölge boş. Bölge saldım çayıra.